Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte fırında çok pratik bir mücver muffin yapacağız. Hemen tarife geçebiliriz. 3 adet kabağım var. Hemen onları rendelin iri tarafıyla rendelemeye başlıyoruz. Ardından üzerlerine tuz gezdirip biraz ovuyoruz. İyice suyunu saldıktan sonra tüm kabak rendelerinin suyunu sıkıp başka bir kaba alıyoruz. Hepsinin suyunu sıktıktan sonra yeni bir kaba 3 adet yumurta koyuyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Ardından karabiber, nane, karbonat ve tuz ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Ardından 4 kaşık unum var, onu da ekliyorum. Ve 2 çorba kaşığına yakın zeytinyağı ekledikten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı malzemelerim iyice karıştıktan sonra rendelediğimiz ve suyunu sıktığımız kabakları harcın içine alıyoruz ve hepsini birlikte karıştırıyoruz. Daha sonra ince ince kestiğim 2 dilim kaşar peyniri ve 2 dilim eski kaşar peynirim var. Onları da koyup karıştırıyoruz. Ve şimdi bir dondurma kaşığı yardımıyla muffin kaplarımızın içerisine koyacağız. Ben muffin kaplarının neredeyse 3'te 1'ini dolduracağım. Çünkü çok kabaran bir şey değildir mücver. Şimdi tepsiyi fırına yolluyorum. Evet, şimdi hepsi oldu. Üzerleri güzelce kızarmış ve kabuk tutmuş. Biraz soğusun, hemen tadına bakacağız. Özellikle çocuklara kabak yedirmenin çok iyi bir yöntemi. Çok sağlıklı ve doyurucu. Şimdiden afiyet olsun.